O yıllarda şaibe çıktı. Yani böyle böyle işte cuma namazına cemaat girmiyor. Girmeyince tabii ki müftü filan geliyor. Diyorlar ki neye girmiyorsunuz? İşte diyorlar ki biz bu imamla cuma namazına gitmeyeceğiz.
Kim o imam?
İmam işte şimdi Amerika'da olan imam. Velhasıl ondan sonra müftü tabii bunun şeyini yapıyor, araştırmasını yapıyor filan. Derken oradaki tuvalet tutan adamla bunlar münasebet yapıyorlar. Gören olmuş ki bu hadise böyle zuhur etti. Velhasıl yani ondan sonra bu işin üzerine araştırmalar yapıldı, etti ama o tuvaleti tutan adam ölmüş. Efendim onu efendim esasen şeyinden öğrenmek için. Gerçi bu hadise madem müftüle zuhur etmiş, herhalde onun kayıtları mayıtları orada olması lazım.
Hadise nedir?
Hadise cinsi münasebet.
Kimle kim arasında?
İşte şey, tuvaleti tutan, çalıştıran adamla o imam arasında.
Söyle ismini söyle.
Efendim onun ismi
Fetullah.
Fetullah. Efendim. Fethullah Gülen işte.
Evet.
Yani bu vesileyle tabii aradan zaman geçtikten sonra bu işin meydana çıkması için araştırmalar yapılıyor ama.